Bunu da geçtim. Bir de racon kesiliyor abi. Artık racon, Rajonella var ya, bizim bir tane Rajonella var. Hatırlıyor musunuz Rajonella'nın kim olduğunu? Yayını beğenmeyi unutmayalım bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yayını beğenip paylaşalım. Saatimiz kaç oldu? üç dakika sonra konuğumuz gelecek. Ben konuğuma da linki göndereyim e, hızlıca. Konuğum da e, birazdan bizlerle birlikte olacak. Sosyolog Zeynep Banu Dalaman. Birazdan bizlerle birlikte olur diye düşünüyoruz efendim. on dört otuz gibi planlamıştık. Şimdi gelelim Rajonella'ya.
Benim beş yüz tane yeğenim var. İşte sosyal medyada troller. Ya bir tane kurye kurye ulan. Yazık günah. Çocuk ekmeğinde. Çocuğa bile üç beş bin lira para vermişsiniz, bana gider yapıyor. Lan bana gider yapıyorsun oğlum. Oğlum siz manyak mısınız? Oğlum gece yatak, yataklarınıza girer kabus olurum siz. Siz manyak mısınız? Beni eskiye. Kendinizi de deliye döndürmeyin lan. Çoluğumuz olmuş, çocuğumuz olmuş. Oğlum siz manyak. Bu, ölmeyi bayılmak mı zannediyorsunuz oğlum siz? Bak söyledim, yeğenlerim var, bir gün kapınıza gelse yeğenlerim size selam verse ne yapacaksınız? Bağcılarlı. Bağcılar'da benim beş yüz tane yeğenim var. Hepsi gözümün içine bakıyor. Oğlum ev, evinin adresine kadar getirdiler bana. Amca ne diyorsun, dayı ne diyorsun? Siz yatın kalkın dua edin. Benim merhametime, vicdanıma bak. Artık çok merhametliyim biliyor musun? Çok. Eski Nihat olsa kapınıza gelmişti. Bir de Tahir diye bir tane bir tane ismi önemli değil, bir tane şarlatan var. Karınca file gider yapıyor. Karınca file gider yapıyor. Bit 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 sinek file gider yapıyor. Ben de film bakıyorum. Ya bunları da artık
Evet, para alamadıkları için programdan ayrıldılar. İyi ki, çünkü bunlara para verilmez abi. Bunlara fıstık atılır. Yani değerli dostlar, şöyle bakınca, bakın bu neydi şimdi? Ben ne izledim? Ben size ne izlettim arkadaşlar? Türkiye, Türkiye, Türk televizyonunda prime time'da, yani daha doğrusu gündüz kuşağında, özür dilerim, yayınlanan, sabahleyin ailelerin izlediği, maalesef çocukların da maruz kaldığı çoğu zaman bir yayında kendisine sanatçı deniliyor. Bağcılar'da beş yüz tane yeğenim var. Ben saldırırım. Şöyle racon kesiyor, böyle kesiyor. Rajonella. Yani arkadaşlar bunları ciddiye ben almam normalde. Ama toplum ciddiye alıyor. Toplum bunları ciddiye alıyor arkadaşlar. Ve bu ciddiye alma sonucunda gerçekten yanlış yere doğru gidiyoruz. Ve örnek verilen insanların şu an mafyatik olması, mafyavari davranmaları birçok insanın örnek aldığı şu aralar bir mafyavari bir tutumla herkes hareket ediyor. Yok benim şuyum var, yok benim buyum var, ben seni indiririm. Yok bilmem on beş yaşında emanetle geziyordum. Ya ne diyorsunuz siz ya?
Siz ne diyorsunuz? Biz temiz toplum yaratalım, bu ülke temiz bir toplum olsun diye mücadele verirken siz bizim karşımıza yok raconumsu, yok mafyamsı tiplerle çıkıyorsunuz. Maalesef bir davada bakıyorsunuz arkadaşlar, yani ben onun için diyorum ya, bu Güllü davasında benim de tek bir tarafım var. Bir, Güllü, iki, savcı ve oradaki emniyet arkadaşlar, başka yok. Çünkü doğru araştırmayı ve doğru bilgiyi onlar verecekler. Biz gazeteci olarak sadece sorgulur, sorgula, sorgularız bu işi ve sorgulamaya da devam ederiz. Ne oldu, ne bitti, sonuç nereye gitti buna bakarız. Ama maalesef hani bağımsız yayıncılığın bu kadar revaçta olduğu ve çok şükür ki bağımsız yayıncılık var dediğimiz bir dönemde işte TikTok vari programlarla seviyeler dibe çekilerek dosyalar neredeyse ayak altına alınarak saçma sapan yorumlar, saçma sapan analizler ve gittikçe işinden çıkılmaz bir hale getiriliyor. Sansüre karşıyız ama herkes de haddini bilsin. Allah aşkına. Yani bir adli tıpçıdan, bir sosyologdan, bir psikologdan daha iyi bildiğini zanneden bazı tipler, biraz önce gördünüz, biraz önce yayınladım. Bunlar neler söylüyor, neler. Bu da gündüz kuşağında yayın yapan bir adam. Yani bu da hem cinayet çözüyor, hem magazin yapıyor efendim, hem de güya örnek bir aile modeline sahip. Efendim aynı zamanda çok edepli, çok saygılı da bir adam olduğunu iddia ediyor. Bunların hepsi iddia arkadaşlar. Bu saydıklarım özelliklerin hepsi iddia, çünkü kendisinden şu açıklamaya baktığımızda bir şey görmüyoruz.
Bağcılar'da benim beş yüz tane yeğenim var. İşte sosyal medyada troller. Ya bir tane kurye kurye ulan. Yazık günah. Çocuk ekmeğinde. Çocuğa bile üç beş bin lira para vermişsiniz, bana gider yapıyor. Lan bana gider yapıyorsun oğlum. Oğlum siz manyak mısınız? Oğlum gece yatak, yataklarınıza girer kabus olurum siz. Siz manyak mısınız? Beni eskiye. Kendinizi de deliye döndürmeyin lan. Çoluğumuz olmuş, çocuğumuz olmuş. Oğlum siz manyak bu. Ölmeyi bayılmak mı zannediyorsunuz oğlum siz? Bak söyledim, yeğenlerim var, bir gün kapınıza gelse yeğenlerim size selam verse ne yapacaksınız? Bağcılarlı. Bağcılar'da benim beş yüz tane yeğenim var. Hepsi gözümün içine bakıyor. Oğlum ev, evinin adresine kadar getirdiler bana. Amca ne diyorsun, dayı ne diyorsun? Siz yatın kalkın dua edin. Benim merhametime, vicdanıma bak. Artık çok merhametliyim biliyor musun? Çok. Eski Nihat olsa kapınıza gelmişti. Bir de Tahir diye bir tane bir tane ismi önemli değil, bir tane şarlatan var. Karınca file gider yapıyor. Karınca file gider yapıyor. Bit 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 sinek file gider yapıyor. Ben de film bakıyorum. Ya bunları da artık
Herkes Yamaç Koçovalı arkadaşlar. Enteresan.